Çok değerli arkadaşlar, bu eğitim videosu çok farklı olacak ve sizin gözünüzü açacak diyebilirim. Bakın bu eğitim videosunda çünkü hayatınızdaki her zorluğa karşı Peygamber Efendimiz gibi bir davranış sergilemeyi öğreneceksiniz. Ve sabrın hattı zatında, hakikatte ne olduğunu öğreneceksiniz. Ve eğer bu eğitim videosundan başarılı bir şekilde çıkarsanız, verilen mesajları tam manasıyla anlar ve kalbinize nakşederseniz değerli arkadaşlar, o zaman size söylüyorum, başarı dalgasına binmeye başlayacaksınız. Hayatınızda her şeyi başarılı bir şekilde üstesinden gelmeyi ve o başarı dalgasının üzerinde kalmayı öğreneceksiniz değerli arkadaşlar. Bunu birazcık farklı geliştirmek istediğim için buraya Peygamber Efendimizin hadisi şerifiyle başlamak istiyorum. Bunun direkt teberrüken burada Arapçasını yazalım. Bakın. Es-sabru zaferun buyuruyor Peygamber Efendimiz. Sabır, evet. Es-sabru Es-sabru zaferun. Sabır zaferdir. Sabredebilmek, sabrı uygulayabilmek, sabrın ne olduğunu tam manasıyla anlamak bizi zafere götürür. Bunu bu şekilde yazalım değerli arkadaşlar. Sabır zafere götürür. Bakın. Bunu iyi anlamamız lazım. Bunun ne olduğunu herkes biliyor. Kazanmak. Zafer kazanmaktır. Başarıdır. Kolaylıktır. Allah'ın yardımıdır. İsteklerimize kavuşmamızdır. Kurtulmamızdır. Felaha ermemizdir. Sabır nedir değerli arkadaşlar? Bakın sabır nedir? Sabır bir insanın zorluklara dayanması değildir. Sabır bir insanın uzun süre uzun süre boyunca uyguladığı bir şey değildir. Zorluklara dayanması, bir şeye katlanması değildir. Ben senelerdir buna sabrediyorum demek sizin aslında senelerdir bir şeye katlandığınız anlamına gelir. Siz orada sabrı gerçek manasında uygulamadınız. O sabır değildir. Siz orada beklemişsiniz. Bunu iyi anlamanız lazım. Sabrın ne olduğunu iyi anlarsanız, bakın Peygamber Efendimizin yine başka bir hadis-i şerifiyle yola çıkarak iyi anlayacağız. Her şeyi değiştireceksiniz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bakın, sabır bir darbe, bir musibet, bir bela geldiğinde sizin göstermiş olduğunuz ilk tepkidir. Diyelim siz böyle hayatınızı yaşıyorsunuz ve karşınıza bir musibet geliyor. M yapalım bunu. Tamam, size bu şekilde karşınıza bir musibet geliyor. Ve siz de burada bu musibetle karşılaşıyorsunuz. Bu şimdi herhangi bir şey olabilir.
Bir insanla imtihan olabilirsiniz. Bir durumla imtihan olabilirsiniz. Bir maddi sıkıntıyla imtihan olabilirsiniz. Bir, bakın en kötüsü ne olabilir? Can kaybı olabilir. Daha büyük belalar ve musibetler olabilir. Küçük musibetler de olabilir. Günlük hayatımızda bizim canımızı sıkan durumlar da bunların içerisine dahil. En küçük canınızı sıkan ne varsa bunlar da buna dahil. Siz eğer hayatınızda başarı dalgasına binmek istiyorsanız şunu anlamanız lazım. Bir musibet geldiğinde sizin burada tercih hakkınız var. İki tane tercih hakkınız var. Buraya ben plus yapıyorum. Buraya da minus yapıyorum. Eksi. Siz burada bu musibet geldiğinde buna gösterecek olduğunuz tepki sizin hayatınızın ilerisinde ne ile karşılaşacağınızı belirler. Eğer bu küçük musibete, canınızı sıkan o küçücük şeye, büyük de olabilir bakın, eğer sabırla yaklaşırsanız, sabır nedir? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, musibet ilk geldiği an sabır gösterilir. Sabır sayesinde mümin başına gelen belaları hayra dönüştürür buyuruyor. Siz burada gösterdiğiniz ilk tepki ne olmalı? Bu mutlaka ve mutlaka benim iyiliğim için geldi. Bunun arkasında bir hayır saklı, ne olduğunu bilmiyorum ama kesin olarak hayra dönüşeceğine inanıyorum diyebilmeniz lazım. Bunu dediğiniz takdirde bakın. Bunu dediğiniz takdirde bu sefer kader çizelgeniz buraya doğru hareket edecektir. Buraya doğru hareket edecektir. Eğer bu da niye benim başıma geldi? Ben bunu hak ettim mi? Devamlı sıkıntılar başıma geliyor diye tepki gösterirseniz, bu adam benim sözümü dinlemiyor veya işte bu kişi beni devamlı üzüyor veya işte devamlı bunlar benim başıma geliyor. İşte falanca kişi suçlu veya fişmanca kişi suçlu diye yola çıkarsanız, başkalarını suçlayarak yola çıkarsanız ve devamlı başkasını sorumlu tutarsanız bu da aynı şekilde negatif tepki göstermektir. Eğer siz bakın nasıl olursa olsun hiç fark etmez, müsbet veya menfi, hayatınızda yine ikinci bir veya üçüncü bir devamlı, çünkü karşılaştığınız bir şey bu. Bir şeyle karşılaşacaksınız. Yine bir nevi musibetle karşılaşacaksınız. Ve yine orada da aynı şekilde tercih hakkınız olacak. Her zaman hayatımızda bir tercih hakkımız var. Bakın her zaman bir tercih hakkımız var. Ya negatif veya pozitif bir şekilde tepki göstermemize dair tercih hakkımız var. Şimdi siz eğer başarı dalgasında ilerlemek istiyorsanız her fırsatta, karşınıza çıkan her durumda uyanık olarak bilinçli bir şekilde sabır göstermeniz sizi başarıya götürecektir. Bu musibette de ben eğer müsbet anlamda tepki gösterirsem, bunun var bir hayrı, bunun ne olduğunu şu an bilmiyorum diye ilerlerseniz bakın her karşınıza çıkan durumda yukarıya doğru Yukarıya doğru ilerlersiniz. Bu sizin başarı dalgasına binmeniz anlamına gelir. Başarı dalgasına. Fakat sizin iç tutumunuz, içsel gelişiminiz negatifse, iç tutumunuz negatifse, hayata bakış açınız negatifse, sabrı gerçek anlamında uygulamıyor ve kullanmıyorsanız, karşınıza çıkan her musibette negatif bir tepki verirseniz bakın, o da sizi her seferinde aşağıya çekecektir. Ve böylece başarısızlığın ve devamlı bir mutsuzluğun döngüsü içerisinde takılı kalacaksınız. Ve bakın bu da yine bu söylediklerim hadis-i şeriflerle sabit. Aynı zamanda İnsan suresinin ilk ayet-i kerimelerinden bir tanesi buyuruyor ki Cenab-ı Hak, İnsanoğlunu yarattıktan sonra buyuruyor ki İnna hedeynâhus sebîle immâ şâkira ve immâ kefûrâ. Biz ona yolu ya şükredici olarak veya nankör olarak gösterdik. Yani davranışımızı Cenab-ı Hak bizim belirlediğini ayet-i kerimede söylüyor. Bu davranışımızı belirlemesi bakın şimdi bizim burada peki herhangi bir tercih hakkımız var mı hattı zatında diye soracaksınız. Evet var. Cenab-ı Hakk'ın arzusuyla biz ya şükredici tepki gösteriyoruz veya nankör bir tepki gösteriyoruz. Ve kişisel gelişim alanındaki anahtar da ise bakın değerli arkadaşlar, yüksek bir bilinç seviyesine ulaşmanız işin çoğunu çözecektir. Yani siz burada ya ben tepkim nasıl olmalıydı, oldu mu, doğru mu oldu düşüneceğiniz yere Cenab-ı Hakk'a tam teslimiyetinizi artırarak ve gerisini Allah'tan beklemektir. Zaten o şekilde bilinç seviyesi, bilinç seviyesine ulaştıysanız o zaman sabrı tam manasıyla uygulayabileceksiniz. Ve böylece başarı dalgasına binerek hayatınızda ilerleyeceksiniz değerli arkadaşlar. Bakın bu aslında çok açık ve net. Başarı dalgası sizin başınıza gelen her şeye gerçek sabrı uygulayarak tepki göstermeniz. O tepki neticesinde hep bir basamak daha atlayacaksınız. Bir üst basamakta belki yine bir zorlukla karşılaşabileceksiniz. Ama ona da aynı şekilde tepki gösterdiğinizde bir basamak daha artacaksınız. Orada da yine belki bir sıkıntı, bir badireyle karşılaşacaksınız. Yine sabırla tepki göstererek bir üst basamak, bir üst basamak ve böylece bakın hayatınızın her safhasını adım adım değiştirebilirsiniz. Bir insan bakın ilişkilerinde eğer bir sıkıntı, bir badireyle karşılaşırsa ilişkilerinde bu tepkisini göstermesine anlama gelir. Mesela A kişi B kişinin canını sıktı. B kişi A kişinin düzeleceğine inanarak, tam ona kanaat getirerek onu affeder ve güzel bir dille onunla ayrılırsa veya güzel bir dille ona muamele gösterirse o kişinin düzelmesine vesile olacaktır. Bakın bunu apaçık şekilde izah eden ayet-i kerime var. Tam bu mevzuyu. Buyuruyor ki ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, İdfa' billeti hiye ahsen fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamim. Aranızda düşmanlık olan kişileri en güzel şekilde kendinizden uzaklaştırın. Yani en güzel şekilde muamele gösterin buyuruyor. Aranızda düşmanlık olan kişiler bu davranış sayesinde gün gelir size sıcak bir dost olarak geri dönerler buyuruyor ayet-i kerimede. Ve bakın bu bizim uyguladığımız takdirde hayatımızın, insanlarımızın, çevremizin değişeceği, değişeceği anlamına gelir. Siz değiştiğiniz takdirde çocuklarınız değişecek, aileniz değişecek. Aileniz değiştiği takdirde etrafınızdaki insanlar değişmeye başlayacak. Onlar değişmeye başladığında tüm şehir, tüm memleket değişmeye başlayacak değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu mevzuyu, sabrın gerçekten ne anlama geldiğini iyi kavramamız hayatımızın değişimine vesile olacaktır. Ve bunun, bu ilimlerin özü de, bunu her zaman söylüyorum, Peygamber Efendimiz'de bağlanıyor ve düğümleniyor. Dolayısıyla bunları yaparken, uygularken salavat-ı şerifeyi de getirmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.